on dört Ağustos iki bin on üçte Valve Counter-Strike'ı günümüze kadar değiştirecek bir güncelleme getirdi. Bu güncelleme milyonlarca dolarların döndüğü piyasayı, yeni parantez içinde hobiyi, legalitesi soru işareti olan işleri ve Global Offensive'i önceki oyunlardan ziyade üstüne konulup çağ atlattıracak kadar uzun olmasını sağladı. Bu güncelleme tabii ki de skinleri getiren Arms Deal güncellemesiydi. Üzerinden on küsür sene geçmesine rağmen skin piyasası hala ayakta ve hatta başlangıcından çok daha diri. Yine de bu piyasa hakkında bilgisi olmayanların genelde söylediği şey bunların alt tarafı sanal piksel olduğu ve eninde sonunda biteceği. Ve evet, ilk kısmı doğru. Bunlar alt tarafı sanal pikseller. İkinci kısmı da bu videonun konusu. Skin piyasası nereye kadar gidecek ve hiç sonu var mı sorularının cevabını vereceğim. Skinlerin batma sebebi olabilecek olayları ve yapılan argümanları bir liste haline getirip hepsini beraber değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? SkinsMonkey tam aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Novigrad Kronu, V P dahil tüm ödeme türlerinde elseen koduyla yüzde otuz beş yükleme bonusunu kap. Bedava beş dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama elseen koduyla yüz dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum. O kadar detaylı ki sarı site anca getir götürünü yapar. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. SkinsMonkey'e de buradan teşekkür ederekten devam edelim. Counter-Strike pazarı bir tekel, tüm skinler abonelik sözleşmesinde yazdığı gibi Valve'a ait ve her ne kadar nakite çevrilebilse de yasal olarak hiçbir parasal değer taşımıyor. Yani Valve istese yarın envanterinizi silebilir, V A C ban atıp envanterinizi çöp edebilir veya bu senaryonun ana düşüncesi olduğu gibi direkt bütün skinleri silebilir ya da takas sistemini ve pazarı direkt kapatma gibi eylemlerde bulunabilir. Skin piyasasını anlamayan veya bilmeyen birisi bu argümanı skinleri kripto ile karşılaştırırken sunuyor. Bir piyasa sadece bir şirketin elindeyken diğerinin sahibi olmamasını vurgulamaya çalışıyorlar. Ama Valve'ın böyle bir şey yapması direkt kendi kafasına sıkmasına eşdeğer. Başta oyunun ömrünü öngöremediğimiz kadar uzatması ve yıllık bir milyar dolar ciro getirmesi gibi yüzlerce sebepleri de var. E altın yumurtlayan tavuğu öldürmeyeceklerine göre bu senaryo hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Topluluktan kastığım iki şey var. Birincisi direkt Counter-Strike'a olan ilginin gitgide azalması ve oyunun ölmesi. İkincisi de bir önceki maddede bahsettiğim tekel piyasadan dolayı oluşabilecek güvensizlik. Şimdi Counter-Strike franchise'ı iki bin senesinden beri devam etmekte ve zaman geçtikçe daha da popülerleşmekte. Bunun aslında birçok sebebi var. Ama en iyi örnek konseptin basitliği ve verdiği çeşitlilik. F P S oyunlarına başlayan herhangi birisinin giriş olarak Counter-Strike'a alışması aşırı basit ama uzmanlaşması bir o kadar zor ve zaman alıcı. Dolayısıyla dönem fark etmeksizin her neslin ilgisini çekecek bir oyun. Ki zaten kendisi de zaman testinden rahatlıkla geçti. Bu yüzden oyun bulunduğu çağa uygun grafiklerle yenilendiği sürece F P S türünün ilk beşinde durmaya devam edecek. Yani birinci argüman geçersiz. İkinci argümanın gerçekleşmesi içinse Steam destek ve Valve'ın neredeyse bilerek skin pazarını ve güveni yok etmeye çalışması lazım. Çünkü hiçbir zaman hatasız dönemleri olmadı. Dupe olayları, A U G haftası, R sekiz Revolver'ın ilk günü, haksız hesap banları gibi birçok olay yaşandı ve hatta yaşanıyor. Ama bunlar yine de birçok kişinin hesabını ve Skinleri bir banka hesabı gibi kullanmaktan çekindirtmiyor. Eğer tek hatalarında güven bitseydi şu anda skin pazarının iki bin on beş iki bin on altı yani C S G O'nun altın çağı denilen senelerden daha büyük olmaması gerekti. Ama öyle. Dolayısıyla topluluğun hepsini kapsayacak düzenli ve büyük bir hata serisi yapmadıkları sürece skin pazarı neredeyse dünya nüfusuyla aynı oranda büyümeye devam edecek. Bildiğiniz gibi Valve'ın bu oyun üzerinden esas para yapma şekli kasalar ve anahtarları. C S G O'nun bu kadar başarılı olmasının sebebi bu. Valve paranı alıyor, sen on centlik bir skin alıyorsun, alan mutlu, veren mutlu. Ama bazı devletler senin üç dolar karşılığında yüzde doksan beş ihtimalle kar etmeyeceğin bir şey almanı etik açıdan sorgulamaya başladı. Fransa, Belçika, Hollanda kasaları banladı, İngiltere ve Çin'de ise tartışmaları var. Ve bu büyük bir sorun olabilir. Skinlerin tüm tasarımı ganimet kutularından çıkma üstüne tasarlandı. Yani drop sisteminde birkaç koleksiyonu saymazsam bütün skinler ganimet kutusu üzerinden alınıyor. Ama hangi ülke banlarsa banlasın Valve'ın buna bir çözüm olacağından eminim ki zaten X-ray sistemi diye bir şey getirip yasaklanan ülkelerde çözdüler bile. O da yasaklanırsa eminim sağdan soldan bir açık bulup yine halledebilecekler. Gerçekten pazarı etkileyecek yasaklama yöntemi ise oyun içi eşyaların toptan yasaklanması. Skinler bir nevi alternatif bir para birimi niyetini görebiliyor ve devletler bazen bunlardan hoşlanmıyor çünkü bu tarz şeylerin yasa dışı işlerde kullanıldığı oluyor. Ama yasaklanma ihtimalini çok büyük bir skandal yaşanmadığı sürece herhangi bir yerde çok düşük olarak görüyorum. Dün yaptığım bir Nisan şakasından ziyade gerçekten ortada bir Çin sorunu var. Ha o videoda bahsettiğim olay gerçekleşirse ne olacak diyorsanız da X-ray sistemi gelir biter çünkü o zaman yasal olarak kasalar loot box olarak geçmiyor. Gerçek Çin sorunu ise haritada bulunuyor. Şimdi Çin'in doğusunda ufak bir ada var. Çin bu adanın kendisine ait olduğunu söylüyor, okyanus ötesindeki bir ülke bunu kabul etmiyor. Ve bu ileride bir sıkıntıya yol açabilir. Çünkü bu ülkede skinlerin fabrikası, burada da pazarın çoğunluğunu oluşturan alıcıları var. Biraz garip değil mi? Normalde tam tersi olurdu. Bu iki ülke arasındaki sorun savaşa dönüşürse ya skin fiyatları feci artar ya da hızlı bir düşüşe geçer. Bir senaryoda Çinliler malını mülkünü kaybetmemek için hepsini satıp skin almaya başlarsa fiyatlar artar ama başka bir senaryoda Steam ulaşılamaz olursa market Çin gibi büyük bir pazarı kaybedeceği için düşer. Ama emin olun skinler yine hayatta kalır. Fiyatları artsa da düşse de aynı da kalsa bir süreden sonra olacak krizin sonucunu yaşar, equilibrium'a ulaşır ve tekrardan sabit bir pazara döner. Yani evet, skin pazarı savaşı bile atlatabilir ama bu son senaryo hem gerçekleşmesi hem de pazarı bitirmesi açısından en korkuncu. Diyelim ki bir sabah uyandınız, kahvenizi aldınız, haberlere bakarken bir anda Valve'ın kurucusu Gabe Newell'ın vefat ettiğini gördünüz. Envanterinizde on binlerce liralık skinler olsa bile fazla umursamazsınız değil mi? Ama bu olay skinlerin sonunu getirebilecek en muhtemel şey. Çünkü Gabe'in ölümünden sonra Valve halka açık bir şirket olabilir. Yani hissesini yatırımcılara satabilir. Ve bu yatırımcılar skin piyasasına ve SkinsMonkey gibi üçüncü parti sitelere bakıp kısa vadeli kar üzerine çalışan maymun beyinleriyle hmm, neden üçüncü parti sitelere kazandırdığımız parayı biz kazanmıyoruz Ki diyerek takas sistemini yasaklayıp sadece topluluk pazarı üzerinden alsat yaptırabilirler. Yani kısacası C S skinlerini Valorant skinleri gibi satılamaz ve gerçek paraya çevrilemez silah desenlerine çevirirler. Bunun sayesinde de kısa vadede çok kazanırlar ama uzun vadede skin piyasasını bitirirler. Bunun da her ne kadar yakın bir tarihte gerçekleşme ihtimali düşük gibi görünse de yine de yok değil. Valve'ın skinlerinizi paraya dönüştürebilmenizi sağlamasının tek sebebi özel şirket olması. Videoyu genel bakarsak uzun lafın kısası, skin piyasası her türlü afeti, krizi, engeli ve hatta savaşı bile geçirir ama bu adam gittiği andan itibaren bir günde alınan saçma karardan dolayı da çökebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olup destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara da buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.